Sorumuz şehir. Türkiye'den şehir sayacak.
Şehir.
Başlatalım.
on beş.
on yedi.
on sekiz.
yirmi.
yirmi bir.
yirmi beş.
Say.
Aha. üç, iki, bir, başla.
Diyarbakır, Urfa, Erzurum, Zonguldak, Antalya, İzmir, Adana, Hatay, Bolu, Ordu, e, Trabzon, Artvin, Kars, Edirne, Tekirdağ, İstanbul, Bursa, Kütahya, Eskişehir, Ankara, Ankara, Muğla, Aydın, Balıkesir, Kırklareli, Çanakkale.
Evet. Tam yirmi beş.
yirmi beş mi oldu?
Oh.
Kaç? yirmi saniye kala bitirdi yirmi beş.
Adam yol... Adam otoyol çizdi lan.
Oh. Ama bir ara bak Doğu'yu bak Doğu'yu sayacaktım.
Benim taktiğimi kullandı ama sayılmaz bu.
Oradan şeye gittim. Ordu'ya falan gittim.
Fark ettin mi? Tekirdağ'dan indin zaten, oradan Bursa'ya, Balıkesir falan.